Göstere göstere ye.
İçinde ne varsa böyle içinde jelatin gibi patlıyor, böyle su akıyor. Ha, midem bulandıran o zaten.
Merhabalar arkadaşlar, Turgut Ekim kanalına hoş geldiniz ve bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapacağız. Cezalı bir gülmeme challenge ve gördüğünüz gibi yanımda evde bulduğum genç bir arkadaşımız var. Tezgahın altında oturuyordu. Çıkarttım buraya, gel bakayım dedim, otur.
Evet.
<laughs> Dayım oluyor kendisi. Nereden girmiş eve anlamadık. Bu herhalde Türkiye'de yapılmamış bir şey. Bunu <laughs> gülmeyeceğiz yani. Bunu yememek için ben gülmeyeceğim.
Evet.
Kendimi zor tutup gülmeyeceğim ve
Ve iki adet de kıllı gözümüz var arkadaşlar.
<laughs> iki adet kıllı gözümün üstünde kıllar var. Çok ilginç. Çok ilginç bir şekilde üstünde kıllar var yani.
İyi. Abi,
Bunlar ne? Burada da gördüğünüz gibi parçalanmış bir beyin var. Bunu nasıl yiyeceğiz? Nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Yememem gerekiyor benim bunu. Harbiden yememem gerekiyor. Harbiden çok ilginç de bir kokusu var. Bunlar ne ya? Neresi burası bu hayvanın, bunu kim? <laughs> Neresi burası bunların?
ne bulduysak getirdik.
<laughs> Nasıl bir şey abi bu ya? Bu nasıl yenebilir ya? <laughs> Abi dayanamıyorum ya. Dayanamıyorum. <laughs>
Ya sen gülmeseydin ben gülecektim. <laughs>
Abi, kadın uçtu, yemin ederim uçtu ya. Ne yiyeyim ben şimdi?
Vallahi gözden başlayabilirsin.
<laughs> Gözden en son gözü yiyelim abi. Çok iğrenç ya bu. Az şeyden başlasak, beyinden falan başlasak.
Ha. Bence dili yersen daha güzel olacak Turgut.
Dilim.
Evet.
Ama ben bununla bir kusasım gel.
Gıtır gıtır. Hayır, kılları al üstünden.
Ya bak kusturma beni. <laughs> Kusarım vallahi kusarım. Yaptırma öyle bir şey.
Hayır yok vallahi bak güzel.
Bunu...
Ne dili oldu da belli değil.
<laughs> Ben bunu midem bulanıyor benim bunu.
Evet.
Kusarım ben bunu yersem.
Evet. Seni bekliyorlar.
<laughs> Kusacağım. <laughs> Ağzıma kadar geldi.
Ağzında kıl kaldı.
Ya sus ya, Allah aşkına kusturma.
Hay tadından bahsetsene.
Ya sus Allah aşkına.
Yut.
Yuttum.
Bir parça daha ye.
Yemem. Öldürsen yemem. Köpek mamasına benziyor tadı. Boğazıma kadar geldi, yemin ediyorum. Çok kötü.
Neyse hepsini sen bitireceğine göre bir sorun çıkmayacak yani.
Hepsini ben nerede bitiriyorum? Gülmem ben bundan sonra, mümkün yok. <laughs> Güldüm, güldüm, güldüm.
Bak ama bak.
Sesli güldün. Sesli güldün, hayır sesli güldün.
Hayır bir saniye.
Sesin çıktı.
Hayır. Tamam da kısık güldüm ha.
Hayır kısık diye bir şey yok. Güldün, yapacak bir şey yok. Sıra gözde, al.
Niye ben gözü yiyorum ki?
<laughs> Sen kıllı bu, ben yemem bunu.
Sen dili yiyorsun da ben niye gözü yiyorum?
<laughs> Ben çok kötü bu. Yemem ben.
Ne göz oldu da belli değil bunların.
<laughs>
Gerçekten bilmiyorum ne göz olduğunu ha. Hiç vallahi bir şey söylemedin de bize. Göz. Yiyeceğim şimdi.
Yiyeceğim, mecbursun yiyeceğim. Güldün yani. Yaklaş he. Göstere göstere ye.
Ağzıma kıl geldi.
<laughs>
Allah, hepsini bitireceğim.
Vallahi canın isterse ye. İstemezse yeme.
Abi bir daha bir tuhaf oldum ha vallahi.
<laughs>
Oo. Bu ne?
Göz bebeği. Elini çek.
Ha bir şey aktı gibi geldi ha. Hakikat.
Of. <laughs> Göz.
Yutacağım mı ben bunu?
Of. <laughs> Burada göz duruyor.
Abi ağzıma bir şey aktı ha.
<laughs> Dur güldürme Allah aşkına. Tamam. <laughs> Of.
Abo.
<laughs> Tadı nasıl?
Oh.
<laughs> Tadı nasıl?
Dilin nasılsa bu da öyle yani.
<laughs> Yapma yapma.
Dur hele ya.
Kapatma elini. <laughs>
Ya Turgut. Allah sen bana ne göz olduğunu söyle.
Of. Of. Ah. Ah. Apartmandan kovacaklar gece gece, yemin ediyorum ya.
Abo. Bitmiyor ha ağzımda. Yutamıyorum da.
Allah aşkına. Hadi devam edelim.
Neyse bir göz daha var orada.
<laughs> Yemem ben onu.
Ne yemeyeceğim?
<laughs> Ben gülmem ki, yememek için gülmem onu.
He canım.
Şimdi sıra beyinde.
Güldün. Güldün, hayır güldün. Güldün güldün. Hayır güldün. <laughs> Güldün. <clears throat> Ne yiyeceksin şimdi? Dil yemek ister misin?
Vallahi gözü yediğimize göre
<laughs> Dili de yiyebilirsin. <laughs> Allah, gülmeme challenge bu aslında. <laughs>
yutacağım mı?
Yok, tüküreceğim.
Gerçek.
Yok.
Tuhaf ya, acayip tadı var.
Hı. Köpek mamasına benzemiyor mu?
Hayır sen ne gözü ne dili olduğunu bize söyle, ben de rahat rahat yiyeyim. Hayır ağzımda gözü aldım. İçinde bir şey aktı, hissettim yani. Ya, herhalde siyah gözüydü.
<laughs>
Abi, <laughs> dünyada ne mal insanlar var ya.
O nasıl uçtu öyle?
<laughs>
<laughs> Uçtu, yemin ederim uçtu ya. Ne yiyeceğiz şimdi, beyin mi?
Evet vallahi menümüz çok. <laughs> Evet beynimiz taze.
<laughs> Beynimiz taze mi?
Evet gösterebilirsin arkadaşlara.
Şöyle küçük bir parça alacağım ben lütfen.
Hayır küçük parça yok, ben koca gözü bitirdim.
Bana ne, bana mı sordun?
Yok vallahi.
<laughs> Bana mı sordun küçük parça?
Koca koca kelleyi bize biz yedirttireceksin herhalde.
<laughs> Vallahi ben bilmem. Bak nasıl bunun tadı ya? Sen hiç beyin yedin mi?
Yok yemedim, ben daha yeni yiyorum. Acı olduğum halde yiyesim gelmiyor yani. Yut yut. Çabuk yersen hissetmezsin, muhallebi gibi. Al al.
Su alabilir miyim?
Al arkandan al.
Ya git ya.
Al bunu da ye, arkandan al.
<laughs> Git. <clears throat> Güldün. <laughs> Güldün. Güldün.
Nasıl tadı, nasıl sen yediğinde?
Valla dilden daha kötü. Benim midem çok hassastır arkadaşlar. Gene de.
Vallahi biz insan değiliz ya, bizim midemiz hassas değil yani.
<laughs>
Aynı muhallebinin şeyi gibi. Çok da şey yumuşak. Göze nazaran iyi. Bir şey oldu yani, ısırırken buradan içinde aktı yani.
Güldün. Ay güldün. <laughs> 12-13 güldün.
Ne hayır. Tamam güldüm de yani bunları nereden buluyorlar ya?
<laughs> Vallahi hiç bilmiyorum.
Kimin aklına gelir? Burnundan.
Burnundan böyle bir şey yapabileceğin nereden aklına? Göz yemek ister misin? Sen gözü yiyebiliyorsun, ben yiyemiyorum. <laughs> Ben dili ve beyni zor yedim valla.
Hayır bak. Bak gerçek söylüyorum. Herhalde bu kipriğiyle şeyle pişirmişler. Vallahi bak her taraf kıl dolu. Ha bir tane bakın. Görebiliyor musunuz?
Göremezler.
Göremezler.
Göremezler. Kipriği galiba o.
<laughs> Kiprik de olsa sonuçta kıl yani.
<laughs> Bir şey olmaz canım, kiprik. Ne oluyor?
Yiyeyim mi?
Ha. Zeytin gibi bir şey o ya.
Bu ne? Vallahi midem bulandı ha. Bu yemesem olur mu?
<laughs> Yeme, bir şey olmaz. <laughs>
Ama şu an gözlerim çok iyi görüyor. Yutmak zorunda mıyım?
Ne bileyim, ben yuttum valla ne kadar midem bulansa da.
Hayır ben şeyi anlamadım. Bu içinde ne varsa böyle içinde jelatin gibi patlıyor böyle su akıyor. Ha midem bulandıran o zaten. Bak beyin yedim. Dilini yedim bir şey olmadı. Bu içinde siyah şey patlıyor herhalde.
<laughs> Bonibon gibi.
Oo.
Neyse arkadaşlar, bu tip videoların devamının gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu arada başta söyledim bilmiyorum ama dayım kendisi.
Memnun oldum.
Memnun oldum. Benim dayım Enes Batur'un amcası.
Evet.
Evet. <laughs> Hepinizi seviyoruz.
Hepinizi seviyoruz.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Dayımın daha fazla gelmesini, bu tip videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Ne? <laughs> Ne dedin?
Ha, tamam da hala ağzımda ya.
<laughs> Hoşça kalın nasıl bir şey ya?
Hoşça kalın dedim.
<laughs> Görüşürüz.
Ne diyeyim?
Ne bileyim, hoşça kalın dedin.
Hoşça kalın ne diyeyim ki ben?
Hoşça kal dedin.
Ha hoşça kalın de ağzımda şey var daha ya.
<laughs> Ağzından lokma varken niye konuşuyorsun?
He. Neyse baştan yapalım.
<laughs> Hala siyah siyah. Hayır ya, buralar güzel güzel.
He.
Ay, siyah siyah ağzının <laughs> içinde şu anda var ya. Gülesim geliyor ya.
Ya yutamıyorum ki.
<laughs>
<laughs>
Konuşurken ağzından siyah zeytin gibi bir şey gözüküyor.
Tamam, baştan yapalım hadi. Ya şey ya, hoşça kalın.
Hayır ya, baştan yapma.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben çıkarıyorum bunu.
Kapat hadi, kapat. <laughs>